Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere dövme silme işlemi ile ilgili bazı kısa bilgiler vereceğim. Öncelikle dövme silme işlemi lazer cihazlarıyla yapılan bir işlemdir. Kendi kullandığımız cihazın markası picosure lazer olarak geçmektedir. Dövme silme işlemlerinde makine boyayı silgi mantığında silmez. Oraya lazer ışını atarak boyayı parçalar. Daha sonrasında vücut boyayı kendisi sindirir. O yüzden bu bir süreçtir. Yaklaşık bir dövmenin silinmesi bir ile bir buçuk yıl sürebilmektedir. Bu süreçte bol su tüketilmesi dövme silme işlemini bir miktar daha hızlandırabilir. Çünkü vücut boyayı kan ve idrar yoluyla dışarı atmaktadır. Dövme silme işlemleri ortalama sekiz ile on seans sürebilir. Bu seans sayıları dövmenin yapılış şekli, vücudun reaksiyonu ve kullanılan malzemeye göre yükselip ya da alçalabilir. Örnek veriyorum, altı seansta da tam sonuç, on iki on dört seansta hala da dövmenin yüzde yirmisini görmek mevcuttur. Ortalama yapımı bir saat süren bir dövmenin silimi yaklaşık bir iki dakika içinde gerçekleştirilir. Santimetre olarak da belirtmek gerekirse on santim gibi çizgisel ya da hafif koyuluktaki bir dövmenin silinmesi yaklaşık beş dakika gibi bir seans süresine tekabül etmektedir. Dövme silme seansı sırasında bir miktar acı hissedilmektedir. Lakin bu acı dayanılmayacak bir acı değildir. Acı miktarı olarak dövme yapımından bir tık daha fazlası olduğu söylenebilir. Dövme silme işlemlerinde cihaz yüzde doksan oranında bir silme garantisi vermektedir. yüzde onluk kısım dövmenin yapılış şekli, kullanılan malzeme ve vücudun reaksiyonuna göre değişmektedir. Seanslara düzenli devam edildiğinde yüzde yüze yakın bir sonuç alınmaktadır. Dövmenin daha hızlı silinmesi için yüksek ayarda çalışılması sakıncalıdır. Çünkü bu kalıcı bir hasar bırakma açısından risk barındırmaktadır. Doğru uygulanan işlemlerde yanık ya da yara izi kalmamaktadır. Lakin yüzde onluk bir gölgesi kalma durumu söz konusu olabilir. Bu durum aslında cihazın boyanın pigmentine duyarlı olmasıyla alakalı bir durumdur. Çünkü bazı boyalar içinde pigment dışında renk veren başka kimyasallar içermektedir. Makine bunları görmez. Görmediği için de o kısımlar silinmez. Dövme silme seans ücretleri dövmenin büyüklüğüne göre belirlenmektedir. Dövme silme ile ilgili merak ettiğiniz sorular olursa yorum kısmında bunları belirtebilirsiniz. Şu anda en çok merak edilen şeyleri kısa bir şekilde cevaplamış bulunmaktayım. Görüşmek üzere.